Arkadaşlar bugünkü konumuz Umut Taşdelen Altın Kangallar ile Emre Çalık adında bir kardeşimiz var. Bu Altın Kangallar Umut Taşdelen'le yaşamış olduğu bir mağduriyet adına bugün tekrardan sizlerin karşısındayım. Şimdi arkadaşlar biz bir akım başlattık. Yani bu camiada kim bu camiaya zarar veriyor, kim insanları dolandırıyor, kim bu insanlara zarar veriyor, bizim camiamıza leke getiriyor. Biz bunları hani ifşa edip bunları bitirmenin peşinde hani buna hitaben bir akım başlattık. Daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. Şimdi biz bu akımı başlattık. Hani binlerce insana ulaştı. Allah razı olsun. Bize destek verip bizleri daha iyi yerlere getiren insanlara çok teşekkür ediyorum. Bunlar sizlerin sayesinde çok fazla insanlara ulaştı arkadaşlar. Hani bunun sayesinde de bize ulaşıp işte bize <clears throat> bu tür vakalarla gelen insanların sayısı bayağı bir arttı. Artık yani biz yetişemez olduk. Şu an elinde bir defter var. Hani kim kim tarafından mağduriyet yaşamış, hani kim dolandırılmış, kim ne kadar dolandırılmış. Hani bunlara hitaben not almaya başladım artık. Artık bunların hızına yetişemiyorum. Şimdi bu Altın Kangallar Umut Taşdelen, bu Emre Çalık adında bir kardeşimizle bir aralarında bir ticaret gerçekleşiyor. Daha doğrusu gerçekleşemiyor. <clears throat> Şimdi hani biz bunları kanıtlı delilli bir şekilde sizlerin önüne sunacağız. Sizlerin huzurunuza sunacağız. Elinizi kalbinize, vicdanınıza koyarak, kendinizi bu adamın yerine koyarak hani yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Şimdi <clears throat> evet, bir saniye arkadaşlar. Çok özür diliyorum. <laughs> Şimdi evet, heh, hatırlamaya çalışıyorum. O kadar çok olay var ki. Yemin ediyorum hepsi birbirine karıştı artık beynimiz. Hani darma duman oldu. Uyku uyuyamıyoruz falan. Hani bir çaba gösteriyoruz. Hani maruz görün. <laughs> Gerçekten çok kişi var. Hani biz bunların hangisi hangisi olduğunu artık karıştırmaya başladık. Her neyse. Emre Çalık kardeşimiz dokuz Ekim'de, yani bundan kırk gün önce Umut Taşdelen'e beş bin lira iki tane enik için para yolluyor peşin olarak. Umut Taşdelen ilk başta diyor ki hani bu enikleri diyor ilk on beş gün içerisinde senin eline ulaştırırım kardeşim. Hani enikler daha tam erişmedi. Belli bir yaşa gelmesi lazım biliyorsunuz. on beş gün içinde diyor köpeklerin diyor eline ulaşır diyor. dokuz Ekim'de hani bir de şöyle bir yorumda bulunmuş Umut Taşdelen. Eğer parayı peşin gö- gönderirsen enik seçimini sana bırakıyorum demiş. Arkadaşlar yani bu nasıl bir ticarettir ya? Sen beş bin liraya kıyıp o para kolay kazanılmıyor. Adamlar o para için bir ay emek harcıyor, alın teri döküyor. beş bin lira para yollayacak. Bir de enik seçme hakkı olmayacak mı? Yani bir de böyle bir yorumda bulunmuş. Parayı peşin atarsan eğer, hani parayı almanın peşinde. Algıyı yakalayın arkadaşlar. Parayı almanın peşinde. Şimdi parayı alacak.
Enik seçimini arkadaşa bırakacakmış. Yani arkadaşımız da gerçekten iyi niyetli. Ben tanıştım, konuştum. Hani merhametli, gerçekten insanlar aynı benim gibi çok çabuk güvenen bir yapısı var. Arkadaşımız bunun esiri olmuş. Her neyse, dokuz Ekim'de beş bin lirayı yolluyor. İlk on beş gün içinde yollaması şartıyla. Bunların kanıtları, delilleri, konuşmaları vesaire var. Ben kısım kısım ekleyeceğim. Belki de şu anda okuyorsunuzdur oraları. on beş gün içinde yollayacağını söylüyor. Ve şu an üzerinden kırk gün geçiyor, tamam mı? Hani hala adamın ne eniğini yolluyor ne parasını yolluyor. Adama işte diyor ki adam, sen niye hani benim eniklerimi yollamıyorsun falan. Yok şehir dışındayım, yok hani bilmem neredeyim, yok şuradayım. Adama bir ton bahaneler uyduruyor. Hani ben kendisine videonun sonunda görüntülü arayacağım. Bir de bu olayları kendisinin ağzından en başından dinleyeceksiniz. Kanıtlarını, delillerini ortaya koyarak bunları sizin gözünüzün önüne sunuyorum değerli dostlarım. kırk gün geçmiş aradan. Bu on beş gün önce işte seçmiş olduğu, pardon kırk gün önce ilk seçmiş olduğu iki tane enik var, tamam mı? kırk gün sonra Umut Taşdelen bir video daha atıyor. Kendi işte istemiş benim köpeklerim ne durumda gibisinden. Attığı köpekler kırk gün önce attığı köpeklerle alakasız. Tamam mı <laughs> arkadaşlar? kırk gün önce attığı enikler başka, kırk gün sonra attığı enikler başka. Yani ilk başta kulağını kestiğini falan söylüyor. Ondan sonra kulaklı enikler farklı enikler atıyor. Malaklı kırıklarını falan işte yedirmeye çalışıyor. Hani bu konuları Emre kardeşimiz harbiden hani harbi delikanlı, yürekli bir arkadaşımızmış. Şimdi bunları not alarak sizlerin huzuruna çıktım. Maruz görün. Yemin ediyorum size var ya, o kadar çok mağduriyet yaşayan insan var ki kanıtlı delilli. Yani bunları kimlerin yaptığını bir görseniz ah arkadaşlar ah. Sıra sıra, hiç acelesi yok. Bunları tek tek kanıtlı delilli bir şekilde ifşa edeceğiz. Sizlerin huzuruna sunacağız. Hani bunlara artık nasıl yaklaşacağınıza siz karar verin. Elinizi vicdanınıza koyun, tamam mı? Bu adamın yerine kendinizi koyun. Ona göre yorum yapın. Kanıtların delillerinde zaten bunları sizlere göstereceğiz.
O yüzden açamadım telefonu. Telefonla görüşüyordum bir de.
Allah'ın kolaylık versin. Evet arkadaşlar. Şimdi olaylarda bahsi geçen, mağduriyet yaşayan Emre kardeşimiz şu an karşımızda.
Ha buraya gel bir telefon. Bak tezgaha iki dakika.
Hani iddiaları bir de arkadaşımızın adından bir dinleyin.
Evet.
Dilinden bir dinleyin. Evet Emre kardeşim, ilk başta çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Vardır buna da bir hayır. Bir şey demiyoruz ama ben buradan bir açıklama yapayım.
Evet. Tabii.
İnsanlar yani bu arkadaşa güvenip buna para mara atmasınlar.
Şimdi aynen. Şimdi olayları olayları ben izleyicilerimize anlattım.
Şimdi ben bu arkadaşa dok...
Bir de senin dilinden en baştan beri ne yaşadıysan bunları bir bize belirtirsen bizi mutlu edersin Emre.
Tamam kardeşim, ben şimdi anlatıyorum. Sen benim lafımı kesmeden beni dinle.
Evet.
Şimdi ben dokuz Ekim'de Instagram sayfasında gezerken kangal köpeğini sevdiğim için Karakılcıllı kangal buldum. Umut Taşdelen Altın Kangal Çiftliği. Sonra ben bu arkadaştan, Umut'la irtibat halinde bulundum. Aradım onu işte böyle böyle. Dedi ki dişi erkek.
Dişi erkek dedi, e, dişi erkek dedi, kangal köpekleri dedi, karakılcıllı beş bin lira dedi bana fiyatı. Tamam dedim, sıkıntı yok. Dedi ki eğer dedi sen dedi parayı dedi şimdi dedi hemen atarsan dedi seçme hakkın dedi senin olur. Tamam dedim ben de, Müslümanız da güvendik biz de bu adama, biz buna beş bin lirayı gönderdik. Dekont bende, konuşmalar bende, hepsi benime. Bir de bana bugün küfürlü de sesli mesaj da attı.
Evet.
Küfürlü sesli mesaj da var elimde yani, mevcut burada. Benim, ben hayatım boyunca kimseye iftira atmadım, atmam da. Allah da atmayı nasip etmesin.
Amin.
Sonra e, ben bundan zaten kırk gün geçti şu anda. E, kırk gün boyunca ben bu arkadaşla sürekli irtibat halindeydim. Diyorum ki ona abi, e, köpeklerin diyorum bana diyorum, resmini at. Ne oldu diyorum bu hayvanlar. Büyüdüler mi? Kulaklarını kestirdim diyor. Kestirdikten on gün sonra yok veteriner gelmedi. Yok öyle oldu. Yok böyle oldu. Beni hep geçiştirdi. En son bugün kırk gün üzerine bana video attı. Köpeklerin yavruları, yavruların videolarını. İlk attığı köpekler malaklı. Bana bir yersen yaptı, ben yemedim. Ben kangal köpeğini çünkü çocukluğumdan beri büyüten, yetiştiren bir insanım yani. Ki ırkını da bilirim. Ee, ayı boğanından tut, kurt boğanından tut, malaklısından tut, akbaşından tut, karakılcılığından tut. Hepsini ben bilirim yani.
Evet.
Bugün attığı köpekler bana malaklı. Ondan sonra kıvırdı işi. Yeni doğmuş, yeni doğmuş.
Şimdi ilk attığı köpeklerle kırk gün sonra attığı köpekler farklı mı? Ben mi yanlış anladım?
İlk at, şimdi daha demin attığı videoda e, ilkten bana malaklı attı. Sonra karakılcıllı attı ama onu söyleyeyim. Ama bunlar benim seçtiğim köpekler değil.
Evet.
Bana yalan atıyor. Diyor ki sen bunları seçmiştin diyor. Ben ona seçtiğim köpeklerin de ekran resmini de aldım. Ona da attım. Onlar da bende mevcut.
Evet.
Yani bu sürekli bana yalan, sürekli bana. Diyorum ki ben senden diyorum köpek almıyorum. Almayacağım. Çünkü sen bana yalan konuşuyorsun. Ben sana nasıl güveneyim, bana istediğim köpekleri göndereceğim. Göndereceğini söylüyorsun ama sen bana bunları göndermezsin. Gönderseydin kırk gün önce gönderirdin. Doğru mu kardeşim?
Sana ilk on beş gün içinde parayı peşin atarsan seçme hakkın var. Bir de on beş gün içerisinde yollayacağını söylüyor değil mi?
Evet. Mevcut.
Şimdi şöyle bir durum var.
Sana attığım sana sana attığım ek...
Şimdi şöyle bir durum var. Sen beş bin lira parayı yolluyorsun. Senin enik seçme hakkın tabii ki de olacak. Bu nasıl bir saçmalık? Yani burada bir zaten bir şey var.
Evet.
Hani mantığa uymayan bir yönü var. Sen beş bin lira para yolluyorsan sen en iyi seçip alacaksın zaten. Senin istediğin köpeği yollamak zorunda. Değil mi bir üretici? Evet.
Evet kardeşim. Evet. Çok doğru söylüyorsun.
Şimdi on beş gün önce, pardon kırk gün önce attığı eniklerle kırk gün sonra attığı enikler farklı. kırk gündür sana ne diyor yani, bunun niye göndermiyormuş?
Farklı.
Sana nasıl bir yalan uyduruyor?
Yani bana sürekli işte yok il dışındayım. İşte e, sevkiyatlar vardı, seninkini araya yetiştiremedim. Bir dahaki hafta göndereceğim. on gün sonra göndereceğim. beş gün sonra göndereceğim. Beni sürekli böyle iteledi.
Evet.
Ben de ona diyorum ki sen diyorum bana yalan konuşuyorsun. Ben sana beş bin lira para attım. Sen, ben diyorum ki ona sen benim paramı gönder, bu mevzuyu kapatalım. Bizde para iadesi yok. Köpek gönderirim sana.
Allah Allah.
Biz sana para göndermem ben diyor bana. Tabii öyle diyor beyefendi.
İlk on beş gün içinde göndereceğini söz veriyor. kırk gündür yollamıyor. Bir de bize para iadesi yok diyor.
Evet, aynen öyle.
Bu tam bir ahlaksızlık.
Bunlar da, bunlar da
Tam bir dolandırıcılık. Yani sırf sana değil, Umut Taşdelen'in şu an bana ulaşım sağlayan iki kişisi var mağdur eden.
aynen.
Şu an iki kişi daha mağduriyete uğradı. Tamam mı? Birisi yurt dışında, hani birisi de Türkiye'de yaşıyor. Hani bunları da insanlara göstereceğim. Senin kanıtların, delillerin, her şey benim elimde mevcut. Bir de o bahsettiğin o küfürlü konuşmaları attın mı bana?
Atacağım sana şimdi onu da.
Tamam kardeşim.
Şimdi atacağım onu da.
Sen galiba fırında çalışıyorsun şu an, değil mi?
Evet, kendi ekmek fırınımız var burada bizim.
Ha, iyi. Yani şu an herhangi bir olumsuzluk yok değil mi? Şu an konuşuyoruz yani.
Hiçbir sıkıntı yok.
İyi.
Ben söylediğim her şeyin arkasındayım.
Allah razı olsun.
Ben razıyım. Allah da razı olsun. Önemli değil.
Evet, bize de bir vesileyle ulaştın. Hani biz de burada insanlar mağduriyet yaşamasın, dolandırılmasın. Kimin ne olduğu ortaya çıksın ki insanlar rahat rahat kimden köpek yenik alacağını görsün.
Aynen öyle kardeşim.
Kimin ne olduğunu görsün.
Ben ona diyorum ki, ben diyorum beş bin liralık diyorum adam değilim. Lazımsa diyorum sana bir beş bin lira daha göndereyim. Hak yiyorsun oğlum sen. Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Neyle gelirsen gel diyor, kul hakkıyla gelme.
Aynen öyle.
İstemediğim bir şeyi bana zorla satmak istiyor. Zorla.
Evet.
Paramla rezil oldum yani, anladın mı? Başka bir şey değil.
Senden sana çok teşekkür ediyoruz Emre kardeşim. Son diyeceğim, son diyeceğim bir şey varsa,
Rica ederim kardeşim. Ben sana teşekkür ederim. İnşallah bu video uzaklara kadar ulaşır bu video da. İnsanların hakkında bunun dolandırıcı olduğu böyle bir kafasında dursun, buna para atmasın kimse.
evet. İnsanlara son diyeceğim bir şey var mı peki şu an bizi izleyenlere?
Ben söyleyeceğim tek şey var. Görmediğiniz bir şeye para vermeyin kardeşim.
Aynen öyle.
Sütten benim ağzım yandı, sizin ağzınız yanmasın.
Sırf sen değil, birçok insanın ağzı yani. Biz de bu ağzı yanan insanların iç sesiyiz kardeşim. Bu camiada kim dolandırıcılık yapıyorsa, kim insanları mağdur ediyorsa, kim kul hakkı yiyorsa, kim işinin hakkını vermiyor, yanlış yapıyorsa ben bunları çıkarım kanıtlı, delilli bir şekilde açık yürekle dile getiririm.
Tabii. Hazreti Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh o ne buyuruyor?
Haksızlığın karşısında susan
Haksızlık karşısında kuşan, e, susan dilsiz şeytandır.
Aynen öyle. Sözlerine eşlik ederek <laughs> bu sözle belirtmiş olduk.
Tamam.
Tekrardan çok geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ben dekontu, konuşmaları vesaire hani kısım kısım ekleyeceğim. İzleyiciler zaten onu izler, görür.
Hepsini ekle kardeşim, bana etli küfürlü şeyler de var.
Evet.
Onları da atıyorum ben sana şimdi.
Evet.
İnanmayanlara ben bende olan evrakların hepsini atarım. Hiç sıkıntı yok.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan çok geçmiş olsun Emre. Sen de işinden alıkoymayalım güzel kardeşim. Hani izleyiciler bir, bir de senin
Rica ederim. Allah razı olsun. Allah senden razı olsun. Sesimizi duyur insanlara.
Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Hani bunlar da bir nebze insanlara ders olsun.
Sağ ol senden.
Hani biz tabii mağduriyet yaşarlar, biz iç sesi oluruz ama hani insanlar bunlardan, bu yaptığımız olduğumuz videolardan hani bir ders çıkarsın artık.
Ders olsun.
Biz boşa sallamıyoruz, kanıtlı delilli konuşuyoruz.
Evet.
Emreciğim.
Kardeşim, Müslüman, Müslümana yakışan nedir biliyor musun? Kelimenin hastasıyım ben.
Aynen öyle.
O benim karşımdaki Müslüman. Benden büyük. Ben ona abi demişim. Ben onu görmeden, duymadan, etmeden ben ona para göndermişim.
Bir de biz biz başta yapacağımız şeyi unuttuk.
Anladın mı?
İzleyicilere adını, soyadını, kendini nerede yaşadığını da hani söylemedin.
He, Yunus, benim adım, benim adım Yunus Emre Çalık.
Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde yaşıyorum.
Heh.
Altınkent Ekmek Fırın Rey İnşaat sahibiyim.
<laughs>
İsteyen kardeşlerim burada gelsinler, görsünler. Onları da burada ağırlamaktan şeref duyarım.
Elinde elinde köpek var mı?
Sıkıntı yok. Kapım herkese açık, açık adresimi de veririm.
Şu an elinde şu an köpek var mı hiç?
Var. İki tane kangalım var. Çiftlikte duruyorlar.
İnşallah İnşallah en kısa zamanda senin de ziyaretine gelip seninle güzel bir video çekeriz inşallah. Güzel kardeşim.
İnşallah kardeşim beklerim.
Tekrardan çok geçmiş olsun.
Gel, başımın üstünde yerim var.
Ağzına yüreğine sağlık. Seni de tebrik ediyorum. Hani birçok insan böyle mağduriyet yaşıyor. Biz araya girince insanlar yaptığımız olduğumuz, şu başlatmış olduğumuz akımdan dolayı hani ifşa olmamak adına adımızı duyduğunda adamların zararlarını karşılıyor. Hani bize ulaşıp mağduriyet yaşadık, bizim iç sesimiz oldu deyip de geri cayan insanlar da var. Sen onlardan birisi olmadın, çıktın delikanlı gibi konuştun. Tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Ben o parayı ben o parayı ondan alayım.
Eyvallah.
O paranın bir milyarını sana atacağım. Sokak köpeklerine mama al, orada dağıt.
Kesinlikle bana para mara yollama. Eğer mama alıp yollarsan kargoyla o ayrı bir dava. Ben nakit para.
Tamam mama, sana mama alır gönderirim.
Evet.
Tamam. Mama alır gönderirim sana.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Senin namına burada bir video çeker, sokak hayvanlarına bağışlarız, besleriz. <laughs> Senin o, senin o güzel yüreğine kurban.
Tamam. Tamam inşallah kardeşim.
Tekrardan çok geçmiş olsun. Ağzına yüreğine sağlık. Hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Hani artık tek sözüm yok. Bunların kanıtları, delilleri ve mağduriyet yaşayan Emre kardeşimizin ağzından bizzat dinlediniz. Şahit oldunuz. Yani yorumu siz değerli izleyicilerimize hani bırakıyoruz. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu tür insanlara prim kazandırmayın. Bunların arkasında durmayın. Kimi savunduğunuzu bilin. Bir kişiyi savunuyorsun, tamam mı? Hani o adamın ne iş yaptığını bilmiyorsun. Ne ürettiğini bilmiyorsun. Hani neyi savunduğunuzu bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bugün Emre kardeşimizin başına gelen bu olay yarın bir gün sizin başınıza gelir. Bu kadar net. Bunlar bizim camiamıza büyük ölçüde zarar veriyor. İşte geçmişte yapmış olduğum yayınlarda beni birçok insan eleştirdi. Sen Birol Başyiğit'e falan çok sert çıktın gibisinden hani ithamlar geldi. İşte ben bu sebeplerden dolayı sert çıkışlar gösteriyorum. Ki dikkatleri üzerime çekeyim. Benim ne anlatmak istediğimi insanlar görsün. Hani bunları yapmazsan, bunları insanların gözüne sokmazsanız hani yarın bir gün artık bu camia içinden çıkılmaz bir hal alacak. Herkes hak etti, değeri alır. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani biz kimseye durduk yere iftira atmıyoruz. Kanıtları, deliller, her şeyi ortada. İnsanları bilgilendirme amaçlı. Yani bugün Emre kardeşimiz, hani tekrar ediyorum, Emre kardeşimiz bu durumu yaşadı. Yarın bir gün aynı şeyi siz yaşayacak, yaşayabilirsiniz. Hani belki de benim bu yapmış olduğum videolar sayesinde birçok insan bilinçlenecek. Yani bu sayede insanlar daha iyi üretim yapan daha doğru kişilere yönelecek. Bunlar bu camiaya büyük ölçümlükte zarar veren insanlar. E tabi hani bir de öte yandan Emre Türkoğlu adında hani profesyonel derecede bir dolandırıcı var arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya. Adam yemin ediyorum yüz kırk yüz elliye yakın şu an, bakın bana yazan ulaşan insanlar var, yüz kırk yüz elliye yakın insanı dolandırmış. Emre Türkoğlu. Sıradaki video o karaktersiz adını olacak, tamam mı? Buradan açık yüreklilikle de söylüyorum. Karaktersiz ve dolandırıcı. Kanıtları, delilleri, her şeyi mevcut. İnsanları birçok kişiyi mağdur etmiş. Bir sonraki videomuz da bu olacak. Sıra sıra gidiyorum, artık arşiv yaptım kendime. <laughs> Defterden artık okuyorum. Her şey çorba oldu. Kimin ne yaptığını artık hani not almazsak aklımızda kalmıyor. Arkadaşlar hani bu tür durumları maruz görün. Tekrardan bizleri dinlediğiniz için, hani bizlere destek verdiğiniz için, doğruların yanında olduğunuz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Daha çok insana ulaşmamız adına lütfen bakın videolara like atın, kanala abone olup yorumlarda muhakkak videodaki görüşlerinizi belirtin. Değerli dostlarım, bunların ayıbı yok. Hem yorumlarda falan tanışmış oluruz. Hem de bizim etkileşimimizin amacında daha iyi yerlere varmamız hani kolaylaşır. Sizlerin like ve yorumları bu videoları daha da öne çıkartıyor. Bu tür insanlar daha çok insanlara ifşa olsun. Arkadaşlar hani ifşa olmazsa bu camia içinden çıkılmaz bir hal alacak yoksa. Arkamızda duran, bize destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Değerli dostlarım, yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Allah önemli bir ayrıntı var. Ben bu ayrıntıyı eleştirmeyi unuttum. Bunu da tekrardan sonra ekleyeyim. Hani bunu da bilin. Lütfen bu bilindik T V kanalları kimin ne olduğunu bilmeden gidip insanlarla çekim yapmayın. Bakın sizin o yapmış olduğunuz çekimler bugün hani bu tür insanların mağduriyet yaşamasına sebep oluyor. Şimdi kanal ismi vermeyeceğim. Bilindik bir kanal gidiyor. Bu adamla video çekiyor. Yani böyle insanlara prim kazandırmayın. Bir araştırın önce. Haber, yani haber yapıyorsunuz. Hani madem doğru bir şekilde yapmak istiyorsunuz, doğru kişilerle bu haberleri yapın. İnsanları dolandıran insanları, bu halde mağduriyet yaşatan insanları ön plana çıkartıp insanların önünde sunmayın. Şimdi sırf Emre kardeşimiz değil, Umut Taşdelen'in şu an mağduriyet yaşattı, benim yanımda iki kişi daha var. Şu an onların hani beklediği bir süre zarfı var, tamam mı? Eğer o süre zarfında Umut Taşdelen o adamların zararını da gidermezse, hani o adamlarla da mecbur video çekmem şart. Hani bir söz verdik. Sözümüzün arkasında da sonuna kadar durmaya devam ediyoruz. Biz dedik ki biz her zaman mağduriyet yaşayan doğru insanların yanında durmaya, onları savunmaya yemin ettik. Bu yolda mücadele etmeye yemin ettik. Biz doğruların yanındayız. Mağduriyet yaşayan insanların yanındayız. Haksızlığa uğrayan insanların yanındayız. Bu camiada haksızlığı kim yaratıyorsa biz bunları ifşa edip sizlerin önüne kanıtlı bir delille, kanıtlı ve delilli bir şekilde sizlere sunmayı hedefliyoruz ve başarıyoruz.